Değerli dinleyenler, maalesef salgın yayılmaya devam ediyor. Ve daha da kötüsü, virüs şehrimize ulaştı.
Şehirdekilere neler oluyor böyle?
Zombiler şehri istila ediyor. Yaşasın macera!
Ben bunun çözümünü bulana kadar hemen sokağa çıkma yasağı ilan etmelisiniz.
Boci boci boci. Çabuk, çabuk kapıyı sağlamlaştırın.
Birkaç tahta ve çekiç verin.
Bir tane de kıymalı börek verin çabuk.
Kıymalı börek mi?
Yaşamak istiyorsan o böreği uzat.
Al.
Hart, tamam.
Kim o?
Zombi.
Evde değilim. Yarın gelin.
Bayanlar, baylar, Necati Ballı Ses.
Virüsüm, ah virüsüm. Virüs. Kaç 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 kaç.
İşte buldum. Balıkların solunum sistemi. Bu bilgi virüse bir çare olabilir.
Akvaryumumuza hoş geldiniz.
Buraya acayip su faturası geliyordur ha. <laughs>
Necati'nin ehliyeti var mı ki?
Herhalde var. Bak.
Necati bunu kendin yapmışsın.
Hanımlar, virüs kovucunuz ayağınıza geldi. Her türlü canavarınız beş dakikada dövülür, hemen teslim edilir.